Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kalemimiz Kaweco orijinal 250. Bir de bunun 0.60'ı var. Herhalde aynı sökülüyor diye biliyorum ama bilmiyorum. Çok sökülen bir kalem değil. Zor sökülen bir kalem değil. Beraber yapalım. Önce çevirerek vidalı bir sistem açıyoruz kalemi. Ardından kapak kısmı da şu şekilde, eliniz kayabilir. Çevirirsiniz şu tarafa doğru. Açılır. İsterseniz klipsiz de kullanabilirsiniz yani bu kalemi. Şu şekilde tam 0'a 0 sarar yani. Herhangi bir hava boşluğu da oluşturmaz. Biz baştaki gibi devam edelim. Bir saniye. Burayı söktük. Tamam. Şimdi gövdeyi sökelim. Bir de konvertör sökümünü de göstereceğim. Şimdi bu vidalı bir konvertör. Hafif çevirin. Açılır. Yani direkt bu şekilde takınca o tam oturmaz. Onu en son birleştirmede göstereceğim. Önce bir konvertörü sökelim. Konvertör vidalı bir sistem. Şu kısmı çevirin, açılır. Çevirdikten sonra burayı çıkartırsanız şu kısmı çekin, çıkar. Ardından şu kısım ve şu kısım. Konvertör de bu kadar. Kalem ucu şeyini sökelim. Vidalı bir sistem. Üniteyle beraber sökeceğim. Şey yaparsak şu şekilde tutuyorum. Çeviriyorum. Zor açılabilir sizinki. Biraz suda bekletirseniz açılır. Sonra ardından şöyle yine bu üniteyi tutuyorum ve damağı tutup çekiyorum. Kalemimizin tüm parçaları bu. Başka herhangi bir sökülen kısmı yok. Birleştirmeye gelelim. Önce konvertörü bir birleştirelim. Şimdi konvertör şu şekilde. Önce şu geniş kısım, ince kısım önde, geniş kısım arkaya gelecek. Diğer türlü oturur mu bilmiyorum ama yok, oturmaz zaten. Tamam, karıştırmazsınız. Şu şekilde ardından şunu içine yerleştiriyorum. Ardından sistem konvertörün içine yerleştiriyorum. Silikon gres sürebilirsiniz ama ben sürmüyorum. Şu kısımda zaten bakarsınız vida kısmı yakın olan taraftan şuraya sabitlenecek. Bir kısım boş çünkü. Şu şekilde bir tur geriye tık sesi, ardından birleştirirsiniz. Konvertör bu kadar. Ardından damağa gelelim. Önce ben bu kalemde yaptığım şu. Önce damağı tutturuyorum. Şimdi bu çat diye ilk defa oturdu. Normalde video çekerken oturmazlar. Şimdi şu şekilde bakın gitmiyor. Geriye gitmiyor. Bakın hani içine yerleştirin. Çevirin. Oturur. Oturdu. Mesela şuraya kadar tam düz oldu. Mesela oturmuş hali bu. Ama mesela dediğim gibi yani hani içine yerleştirin, çevirin. O şeyini bulur. Kanal yolunu bulur, oturur. Şurada bir çeltik var.
Şurada bir çeltik var. Şuraya oturuyor. Yani daha doğrusu en dipte var. Şuraya oturuyor. Şu şekilde dediğim gibi oraya bakmanıza gerek yok. Takın içine, hafif yavaş yavaş çevirin. Bu sefer de biraz önce olan kalem şu an olmuyor. Şu şekilde bir saniye. Bir dakika. Heh, tamam. Oturur. Ardından nibi üstüne direkt takın. Zaten ünitenin içinde bir çeltik olduğu için nip en fazla gidebildiği kadar gider. Ondan sonra durur. Bu kadar. Bir hafif şöyle bir tamam. Bu kadar. Ardından grip kısmını oturtalım. Section kısmı, grip kısmı, tutma kısmı. Şimdi şurayı bir geriye çevirdik. Dişler denk geldi. Vidaladık. Çok fazla sıkmayın. Bir daha sökmek istediğinizde kolay olsun diye. Herhangi bir zarar olmaz. Yani aşırı sıkmanızın asıl bu kaleme bir zararı olur mu bilmiyorum. Hani metal olduğu için ama. Ardından konvertörü takacağım. Konvertör takmayı göstereyim. Şimdi bunun oturmadı. Yine bir hafif konvertörü geriye çeviriyorum. Dişler denk gelsin. Oturdu. Daha da zorlamaya gerek yok. Tam dişler içine oturacak diye bir şey yok. Yani şu kadar. Bir iki diş dışarıda kalabilir bu kalemde. Ardından gövdeyi takıyorum. Dediğim gibi klipsli ya da klipsiz olarak kullanabilirsiniz. Böyle bir imkan var bu kalemde. Ben klipsli olarak kullanacağım. Bir şöyle bir yapalım. Bir saniye. Şuraya bir denk gelecek mi? Şimdi ben şu yazının şu yazı klipse denk gelmesini istiyorum. Buraya klipsi şuraya şey yapacağım. Şuraya getireceğim o yüzden. Ardından burada sıkacağım. Yani siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle tam düz gelsin diye. Hafif daha bir sıkmam gerekiyor. Tamam. Klips de düz. Kalem de düz. Tamam. Bundan zaten daha zor sıkılmaz. Kalemimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Dolma kalemle kalın.